Selamlar dostlarım, ben Eclipse'den Stana. Öncelikle biraz hastayım, bunun için üzgünüm. Eğer videoda sesim garip bir şekilde geliyorsa burnum tamamıyla tıkalı çünkü. Bunun dışında bugün yine bir izleyici programından bahsedeceğim size. Bildiğiniz üzere yakın zamanda YouTube kanalındaki bütün videoları kaldırmak zorunda kaldım. Bunun sebebini soran çok oldu. Bu videoda onu da açıklayayım. Neden videolar gözükmüyor diye. Dostlarım şöyle bir durum var. Bildiğiniz üzere Twitch yakın zamanda yeni bir A P I sistemine geçti. Kanaldaki videoların hepsinde eski programların tanıtımı var ve e, sunucumuzda bütün programları tekrar güncelledik. Eski programlar çalışmıyor etiketiyle duruyor. E, YouTube'dan videoyu özellikle yeni gelenler izleyip sunucuya geldiğinde videoda gördüğü programdan farklı bir programla karşılaşıyordu. E, bu da hani bir clickbait'imsi bir durum oluşturuyordu. E, hoşuma gitmediği için herkes, her gelene de tek tek açıklamaktan durumu yorulduğum için bütün videoları kaldırıp yenilerini e, eklemenin daha doğru bir karar olacağını düşündüm. O yüzden e, güncel olarak e, tekrar size Twitch'te nasıl izleyici botu atabileceğinize dair bildiklerimi sunacağım. Şimdi öncelikle e, ilk defa eğer bir videoya denk geldiyseniz Discord sunucumuza katılmanız gerekiyor. Burada e, en güncel programı, en son paylaştığımız programı edinmeye çalışın her zaman arkadaşlar. Hani videoda tanıttığım program farklı olabilir ama eğer daha yeni bir program tanıttıysak mümkün mertebe ona yönelin. Şu an tanıtacağım program e, Eclipse Viewer Tool bir nokta iki iki. E, Bunu dosya T C linkinden indirip ardından R A R'dan herhangi bir dosyaya çıkarıp şöyle bir görüntüye kavuşabilirsiniz. Ardından e, fazla uzatmayacağım. Programı çalıştıralım. Birazcık izleyici gönderirken anlatmış olurum. Daha da sağlıklı bir durum oluşur. Şimdi e, izleyici göndermek için üç farklı şeye ihtiyacımız var. Biri program, diğeri göndereceğimiz kanal. Az önce rastgele bize hiçbir alakası olmayan bir kanal seçtim. Bunu da belirteyim. E, yayıncıyı tanımıyorum ve bizde bir bağlantısı yok. Tamamen rastgele seçilmiş bir yayıncı. İkincisi ise proxy. Proxy konusuna birazdan geleceğim. Her videoda anlatıyorum bunu. Şimdi dostlarım, gelin gelelim fasulyenin faydalarına. Öncelikle programın bizden istediği bazı veriler var. Bunlardan birisi kanal adı. Kanalın adını şuradan en sağlıklısı bu olacaktır. Çünkü bazen özellikle yabancı kanallarda buradaki kullanıcı adıyla şuradaki tutmayabiliyor.
Twitch T V slash'ten sonrasını kopyalıyoruz. Yani kanalın kullanıcı adını basitçe. Ee, U R L'nin tamamını değil, sadece bize kullanıcı adı gerekiyor. Burayı ilk kısma yapıştırıyoruz. Ardından ikinci kısımda servis diye bir alan var. Burada Twitch, YouTube ve Chatroulette gibi üç seçenek var. YouTube için de benzeri bir yöntem mevcut gönderim yapabilmeniz için. O da şu şekilde işliyor. Ee, YouTube'da da sadece canlı kanallarda işe yarayacaktır bu arada bu. Arkadaşlar, eğer bir YouTube canlı yayınla gönderim yapmak istiyorsanız buradan Twitch yerine YouTube'u seçip canlı yayında, e, bu eşittirden sonraki kısmı kopyalıyoruz. Bu channel name kısmına yapıştırıyoruz. Hepsi bu kadar. Aynı şekilde YouTube'a da gönderim sağlayabiliyorsunuz bu şekilde. Biz şu an Twitch üzerinde testlerimizi yapacağız. Ardından, e, burada işimiz bitti en üstte. Buraya hiç dokunmuyoruz. Birinci kısımda Upload Proxies diye bir kısım var. Burada ilk kısımda sizden kullandığınız proxy türünü seçmenizi istiyor. Bu H T T P, H T T P S olabilir. SOCKS dört, SOCKS beş şeklinde olabilir. Bizim şu an bu videoda kullanacağımız proxy'ler ve bizim satışa sunduğumuz proxy'ler H T T P S olduğu için H T T P, H T T P, H T T P S kısmındaki protokolü seçiyoruz. Ardından ikinci kısımdan My Proxies deyip proxy'lerimizin kayıtlı olduğu text dosyasını seçiyoruz. Buradaki işimiz bu kadar. Auto update açmanıza gerek yok. Ardından aşağıda ikinci kısımda, e, bazı ayarlar var. Şimdi triads, e, iş parçacığı anlamına geliyor. İş parçacığı gönderdiğiniz izleyiciyi doğrudan etkiler. Fakat iş parçacığı eşittir izleyici değildir arkadaşlar. Yani buraya beş yüz yazdım diye beş yüz izleyici gideceği anlamına gelmiyor. E, bu birçok şey bunu etkileyecektir. E, proxylerinizin kalitesi, e, internetiniz. Bunu nasıl, e, iyi ayarlarsınız? Burada bir ile beş bin arasında bir değer girebilirsiniz. Daha fazlasını kabul etmeyecektir beş binden. Deneme yanılmayla, e, göndereceğiniz sayıların kaç triadın ortalama kaç izleyiciye tekabül ettiğini zamanla görüp ona göre ayarlama, yükseltme, alçaltma yapabilirsiniz. Biz bir yüz triadla düşük bir sayıyla, e, bu yayın için deneyelim. Ardından ikinci kısımda Boost Method adı altında bir sistem var. Ee, burada iki seçenek sunuyor size. Biri Hard Mode, diğeri ise Slow Mode. Hard Mode'da, e, hızlı bir şekilde gönderim yapar. Slow Mode'da ise, e, şu şekilde izleyicileri yavaş yavaş arttırarak belli bir sayıya gelip sabitler. Biz videoda olduğumuz için çok uzamaması adına Hard Mode kullanalım. Timeout Connections'ı hiç ellemenize gerek yok. Açıklamam da çok uzun sürecektir.
iki ideal bir değer. iki de kalabilir. Ardından yapmamız gereken başka hiçbir şey kalmıyor. Sadece start tuşuna basıp arkamıza yaslanabiliriz. Ee, bu süre zarfında da en çok sorduğunuz şeylerden bir tanesi olan e, proxy konusunu ben size anlatayım. Arkadaşlar, e, proxy şu şekilde bir sistem. E, proxy nereden aldığınızın bir önemi yok. Bizden satın alabilirsiniz. Milyonlarca kaynak var web üzerinde proxy satışı yapan. Herhangi bir kaynaktan alabilirsiniz. Tek önemli detay şu proxy'leri satın alım yaparken. I P v dört sertifikasının olması. Kusura bakmayın, dilim de çok sürçüyor. Dediğim gibi fazlasıyla hastayım. Eğer proxy'ler I P v dört sertifikasına sahipse Twitch bunu e, kabul edilebilir bir kullanıcı olarak izleyici listesine izleyici olarak ekliyor. Ama e, internette herkese açık paylaşılan ücretsiz proxy'leri Twitch doğrudan blokluyor ve bunlarla bir izlenim gönderimi mümkün olmuyor. E, dediğim gibi biz proxy satışı yapıyoruz. Daha birçok site var I P v dört kaynaklı proxy satışı yapan. Herhangi bir güvendiğiniz, fiyatı size uygun gelen bir noktadan e, alışverişinizi yapabilirsiniz. Bunun dışında başka değinmek istediğim ama değinmediğim ne var diye düşünüyorum. Ha bir de arkadaşlar bazı dostlarımdan sürekli şu soru geliyor. İzleyicide çok fazla dalgalanma olduğuna dair. Arkadaşlar minimum bir iki megabit upload'unuzun olması gerekiyor. Düzgün bir şekilde gönderimi yapmanız için. Yayında olmanız, herhangi bir yerde olmanız bu durumu etkilemiyor ama sizin en azından bir iki üzeri upload'unuz olması gerekiyor düzenli bir şekilde gönderimi yapmak için. Bunun altındaysa da gönderimi yapabiliyorsunuz. Fakat şöyle bir sorun oluyor. Atıyorum şu an altı yüz yirmi bir, bu bir anda iki yüze düşüp tekrar altı yüze çıkıyor. Garip bir görüntü oluşuyor. Dalgalanma artıyor. O yüzden e, upload da en az bir o kadar önemli. Yavaş yavaş izleyiciler ilk gönderimi yaptığınız anda yavaş yavaş yükselecektir belli bir sayıya kadar. Belli bir sayıdan sonra ise atıyorum benim tahmini görüşüm yaklaşık bir saat içinde bin izleyiciye kadar ulaşacak. Ardından orada sabit bir şekilde durmaya başlayacaktır. Evet, sanırım bu kadar. Fazla da videoyu uzatmayayım. Enerjim de çok düşük. Bunun için tekrar tekrar çok özür dilerim. Dediğim gibi fazlasıyla hastayım. Bir sorunuz olursa e, sunucuda yazın arkadaşlar. Ben yardımcı olurum veyahut o an birbirinize yardımcı olursunuz. Bir şekilde soruların çözümü ulaşır.
Bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Umarım Twitch'te veya hayatınızda daha önemlidir. İstediğiniz yerlere hızlıca gelebilirsiniz. Her şey istediğiniz gibi olsun. Kendinize çok iyi bakın.